Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Akinator adlı bir şey oynayacağız. Bildiğim kadarıyla her şeyi biliyormuş. Ee, bakalım bizim söylediklerimizi bilebilecek mi? Yaşla alakası yok sanırsam. Neyse biz oyunumuza geçelim. Şimdi hangi karakteri tahmin etsek? Karakter, karakter, karakter. Transformers'tan Bumblebee'yi tahmin hadi bilebilecek misin? Hadi bakalım. Transformers Bumblebee. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Karakterin gerçek mi? Hayır. Erkek mi? Bumblebee erkek, evet. Bir çizgi filmden mi? Hayır. Çizgi film, Transformers çizgi film mi? Evet. İnsan mı? Hayır. Bumblebee. Bumble. Bumble. Ne? Evet. Seri katil mi? Bilmiyorum. Hayır. Görünmez olabilir mi? Hayır. Bir vampire mi aşık? Hayır. Mavi renkli mi? Hayır. Bir şaman mı? Hayır. Regular Show'lu? Hayır. Sarı mı? Evet. Kötü mü? Bilmiyorum. Esrarengiz kasaba dizisinde? Hayır. Bambu. Evet. İsmi Can mı? Hayır. Bir hayvan mı? Hayır. Bir robot mu? Evet. Oy, ara, ne oyuncak araba robotu. E, aa biliyor. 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 Bildi. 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 Aferin sana. Aferin Akinator. Aferin Akinator. Şimdi başka ne yapsak? Akinator'un kendisini yapacağım. Bunu inşallah birileri yapmamıştır ama Akinator'un kendisini yapacağım. Bilebilecek mi bakalım. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Gerçekten mi? Sen gerçekten misin? Hayır. İnsan mı? Sen insan insan mısın sen? Sen insan mısın? Hayır. Bir çiğ hayır. Bacaklar. Senin bacakların yok. Senin bıyığın var. Sen şişman değilsin. Ne bileyim ama. Oo bildi. O kadar kısa süre bildi ki. Aferin sana. Şimdi başka kim yapsak? Böyle oyunlardan yola çıkarak Minecraft desek yok. O çok o çok bilinen. LoL de çok biliniyor. Kim ne yapsak abi? Minecraft'ın domuzunu yapacağım. Hadi bilebilecek mi? Ya da Minecraft'ın neyini yapsak? Vamp yok. Neyini yapsak Minecraft'ın? Zombisini yapacağım. Minecraft zombi. Bok bulursun bunu. Bok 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 bulursun bunu. Karakterin Türk mü? Hayır. Gerçek hayatta var mı? Hayır. İnsan değil. Çizgi filmden de değil. Bacakları var evet. Zombi hayır. Hayır. Oyun, evet oyun karakteri. Hayır. Hayır. <laughs> Saçı var mı? Hayır. Sol görüşlü mü? Bu nasıl bir şey la?
Bilmiyorum. Samuray mı? Hayır. İnci sözlük yazar mı? Hayır. Yazdığı bir kitap var mı? Hayır. Siyah mı giyiyor? Hayır. Minecraft'ta mı? Evet. Bir hayvan mı? Hayır. Hayır. Hikaye üzerinde mi durmakta? Evet. İnsan eti yiyor mu? Oha biliyor. Oha biliyor. Hayır, pembe renkli değil. Hayır. Bildi. Helal be. Helal be. Lan nereden biliyorsun? Başka ne yapsak? Video üç dakika olmuş da daha bayağı var. Başka. Başka ne yapsak? Şöyle League of Legends Annie. Annie. Evet. League of Legends karakteri Annie. Bakalım bilebilecek misin? Karakterin Türk mü? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Çizgi film karakteri mi? Hayır. Annie. Evet var. Saçı evet var. Sen mi kontrol? Evet. League of Legends. Abi nereden biliyor? Abi bildi. Bilmiyorum. Hırsız mı? Hayır. Hayır. Yeteneğinin ısıyla alakası var mı? Bilmiyorum. Anni, an, an. Hayır. O kadar düşündüm ki yani. Hayır. Şapka takar mı? Evet. Vallahi billahi. Hayır. Kırılmış bir kılıç kullanır mı savaşmak için? Bilmiyorum. Ben bile sorulara doğru cevap vermedim. Baş harfi J ile hayır. Bir hayvan mı? Hayır. Kılıç kullanıyor mu? Kılıç kullanıyor mu? O asa kullanıyor herhalde. Bilmiyorum. Miss Fortune. Hayır. Bilemedin. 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 Karakterin senin aynı takımda mı? Hayır. Hiç hapse girmiş mi? Hayır. Evet var. League of Legends dedim mi? Niye aynı soruyorsun? Evet. üç Idiots'ta oynadım. Hayır. Felsefeci mi? Ya niye aynı soruları sordu? Evet bayan. İki yüzü de var. İki çocuğu hayır yok. Poker face hayır. Ah düzelt düzelt. Hayır. Mavi renkte mi? Hayır. Kırmızı renkte. Fili sahilde mi? Hayır. Bir cüce mi? Cüce mi onu? Bilmiyorum. Oyun karakteri. Ya oyun karakteri dedik ya. Sıkça şapka takar mı? Evet. Uzun kızıl saçlı. Evet. Hayır. Yeşil renkli de değil. Kızıl saçlı. Evet kızıl saç dedik ya. Stop ya. Bugün sıra. Ya tövbe tövbe. Hayır değil ya. Ya tövbe tövbe. Evet League of Legends kaç defa soracağım. Karakterin Türkçe. Hayır. Bak bilemedi. Ezik. Ezik bilemedi. Bak gördün mü Ezik'i? Nasıl bilemiyor. Başka ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Böyle oyunlarda bırakıp başka böyle Türk sanatçısı. Türk böyle. Ah.
Gordon Freeman'ı yapacağım. Half-Life'deki Gordon Freeman. Bok bulursun bunu. Hayır, Türk değil. Sporcu da değil. Gerçekte de yok. Çizgi filmde de değil. Gordon. Ha, a, karakterin adı herhalde Gordon. Hayır. Gordon, hayır. Evet, oyun karakteri. Hayır, hayır, League of Legends oyunu paramparçadan da değil. Siyaseti iyileştirme, hayır. Demirden mi? Hayır. Doktor lan o. G T A'dan da değil. Sigara, sigara içer mi Gordon Freeman? Bilmiyorum. Beyaz Şov'a katıldı mı? Hayır. Ya tövbe tövbe. Kılıç ile mi savaş? Hayır, levye ile savaşmakta. Gür sakalları da yok. Silah, evet silah kullanıyor. Suskunlar da var. Ya oyun karakteri diyorum, suskunlar oynadı mı diyor. Tövbe estağfurullah. Hayır, kötü değil. Bayan da değil. Teen Titans, hayır. Asker de değil. Go, hayır. Hayır. Hah, bilemedin ezik. Hayır. Hayır, bilemedin. Sen eziksin. Sen eziksin. Gordon, hayır, altı harfli. Eldiven, evet eldiven kullanıyor. Biliyor mu? Evet, canavarla karşı savaşıyor. Abi. Abi nasıl biliyor? Abi bil net kesin eminim. Gordon Freeman. Abi nasıl biliyor ya? Evet bildin. Evet bildin. yedi dakika olmuş. Bir tane daha yapabiliriz herhalde. Ha şimdi. Oh. Ne olsa ne olsa. Ne ol ne olsun abi. Böyle oy daha çok genel düşünecek olursak. G T A diyeceğim mi şimdi yani. Abi bir zaman geçiyor. Benim bir şeyler bulmam lazım ya. Wow. Zaman geçiyor ya. Hala bir şey bulamadım ha. Şöyle cinayetten yola çıkacak olursak. Abi. Ben basketbol takip ettiğim için basketten bir şey yapayım. Kobe Bryant yapacağım. Black Mamba. Hadi bilebilecek misin? Türkiye'den değil. Evet erkek. Gerçek hayatta da var. Sporcu evet. Hayır, futbolcu değil. Uzun Kobe Bryant kel lan. V V A hayır. Evet zenci. Evet basketbolcu. Kobe hayır. Hayır evet var. Sevgili şarkıcım ne bileyim amcaoğlu. Ko e, abi kesin bildi eminim bu soru yok. Şu an bir takımda oynamakta mı? Evet oynuyor geri zekalı. Ha, evet. Yani bunu bilirdi zaten, bu çok kolaydı. Bildin aferin geri zekalı seni. Bunu, bu son. Bu son. Arkadaşlar bu son. Bu harbiden son ama. Ne olsun? Bunun zaten iki saat sürdüğü için bu son. Hmm. Öyle oyunlar. G T A beş benim oyunlarım, N B A, FIFA, Far Cry. Far Cry, Jason. Neydi lan Far Cry'deki bizim adımız? Jason mıydı? Hadi Far Cry dört Jason mıydı öyle bir şeydi. Hadi Far Cry dörttekini yapalım. Far Cry dörtteki karakteri. Hayır Türk değil. Gerçek hayatta da yok. Hayır çizgi filme ait değil. J hayır. Jason diyelim gitsin işte. Direkt ya. Evet oyun karakteri. Hayır League of Legends'e alakası yok. Evet silah kullanmakta. Hayır G T A'dan değil. Spa hayır Spartaküs'ten de değil. Kılıç ile mi savaşmakta? Yani kılıç sayılır mı bıçak? Bıçak kılıç yok hayır. Jason evet. Korsan mı? Korsan mı ya? Yok korsan değil. Call of Duty'den de değil. Yabancı bir ülkede mi? Abi. Bilmiyorum ne. Görünmez olamıyor. Jason evet beş harfli. Hep gol mü kaçır? Tövbe tövbe. Hayır. Akraban mı? Hayır. Uzun saçlı mı? Uzun saçlı mı lan? Hiç görmediğim için. Uzun saçlı mıydı mık? Uzun saçlı mıydı? Evet. Şaman mı? Hayır. Kız mı? Hayır. Heroes dizisinden mi? Hayır. Şu an bu arada arkadaşlar S G Heroes mod da gelecek, haberiniz olsun. Şu an kırk yaşından büyük mü? Hayır. Ya <clears throat> Jason evet. Jason Brody abi. Vallahi Jason'mış ha. Vallahi Jason'mış. Far Cry dört dedim ben ama neyse olsun. Vallahi bildi ha. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz alt tıkla tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz bizim çok değerli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.